Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci videoma hepiniz hoş geldiniz. Konumuz kesirler. Bugün alacağımız ders ise denk kesirler. Bu dersi kitabınızdan sayfa 117 ve 118'den takip edebilirsiniz. Videoyu izlerken durdurup not almayı lütfen unutmayınız. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle denk kesirler nedir? Aynı miktarları gösteren kesirlere denk kesir denmektedir. Bir örnek verelim. Şurada fotoğrafta da gördüğünüz gibi 4 tane daire verilmiştir. Şimdi bu 4 tane daireyi bizler pizza gibi düşünebiliriz. Birincisinde, yani birinci dairede pizzamızın yarısı yenilmiştir. Bu yüzden bunu 2'de 1 gibi ifade ediyoruz. İkinci örneğimizde pizzamızın yine yarısı yenilmiştir fakat bu defa 4 parçaya bölünmüştür ve 2 parçası yenilmiştir. Ama sonuç itibariyle ikisi de yarımı ifade etmektedir. Üçüncü örneğimizde bu defa pizzamız 6 tane parçaya bölünmüştür fakat yine yarısı yenilmiştir. Ama bu defa 3 parça olduğu için 3 şeklinde yazdık. Ve dördüncü örneğimizde 8 parçaya bölünüp 4 parçası yenilmiştir. Burada bize gösterilmeye çalışılan şudur ki, burada bu 4 tane kesirde pizzanın yarısını ifade etmektedir. Yani aynı şeydir fakat gösterilme şekli farklıdır. Biz bu yüzden bu 4 tanesine de denk kesir demekteyiz. Yani bu 4'ü birbirine denktir, eşittir. Bir tane daha örnek görelim. Bu örneğimiz de çok benziyor geçen örneğimize. Bu defa da mesela bu dikdörtgenlerin hepsinin yarısı boyanmıştır. İlkinin de yarısı boyanmıştır. İkincisinin de, üçünde, dördünde. Fakat ayrıldığı parça miktarı farklı olduğu için gösterildiği şekil de farklıdır. Burada 2'de 1 gibi gözükmektedir. Yine yarımı ifade eder. Buraya 4 parçaya ayrılıp 2 parçası boyanmıştır. Ama sonuç itibariyle yine yarımdır. Fakat 4'te 2 gibi yazarız. Ve 3. ve 4. örnekte de aynısı. Ama hepsi miktar olarak aynı. Gördüğümüz gibi. Bunu da not edebilirsiniz defterinize. Sıradaki slaydımızla devam edelim. Örnekler. Verilen denk kesirlerde boşlukları doldurunuz. Şimdi burada bir sürü denk kesir verilmiştir.
Denk olduklarını nereden anlıyoruz? Ortalarında eşit işareti vardır. Şimdi şöyle bir kuralı hatırlamanızı istiyorum. Bir kesirin başka bir denk kesire dönüştürülebilmesi için payı hangi sayıyla çarpılırsa paydası da aynı sayıyla çarpılmak zorundadır. Mesela burada 2 sayısı 8 olmuştur. 2 sayısı nasıl 8 olur? Elbette ki 4 ile çarparsak. O zaman burada bulunan sayıyı da 4 ile çarpmamız gerekmektedir. Ve bu sayı 20 elde edilmektedir. Hangi sayıyı 4 ile çarparsam 20 olur? Elbette ki 5 sayısı. O zaman buradaki cevabı direkt buldum ki burada 5 olmak zorundadır. Sıradaki örneğe geçelim. 5 sayısı 15'e dönüşmüştür. Elbette ki 3 ile çarpılırsa 15'e dönüşür. Yazalım 3. O zaman 7 sayısını da mecburen 3 ile çarpmak zorundayız. 7 çarpı 3 kaç elde etmekteyiz? 7 çarpı 3 21. Burada durdurup diğer örnekleri kendiniz yapabilirsiniz. Sonra da kontrol edersiniz doğru mu diye. Biz devam ediyoruz. 8 sayısı 32'ye dönüşmüştür. Bakın hangisi verilmişse ondan başlıyoruz. Burada payda verilmiş. Bizim ipucumuz payda. 8 sayısı 32 olmuştur. Elbette ki lazım 4 ile çarpılmış olsun. O zaman hangi sayıyı çarparsam 4 ile 4 elde ederim? Elbette ki 1 sayısı. Bu yüzden buraya da 1 yazıyorum. Buraya gelelim. Şimdi şu üstten yazdığım şeyleri mecbur değilim yazmak. Çünkü biz bunları aklımızdan da yapabiliriz. Örneğin 4 sayısı 12 olmuştur. Elbette ki 3 ile çarpılmıştır. O zaman 12 sayısını da 3 ile çarpalım. Şöyle alttan yazayım. 3 ile çarpalım. 2 çarpı 3, burada 6 yazmaktayız. Ve 1 çarpı 3, 3. Yani 36 sayısı. Buraya geçelim. 8 sayısı 32 olmuştur. Yani 4 ile çarpılmıştır. O zaman onu da 4 ile çarpıyoruz. Burasının cevabı 40'tır. 3 sayısı 12 olmuştur. 4 ile çarpılmıştır. O zaman onu da 4 ile çarpıyoruz. Burası da 40'tır. 1 sayısı 2 olmuştur. 1 sayısı ancak 2 ile çarparsak 2 olur. O zaman hangi sayıyı 2 ile çarparsam 18 olur? Elbette ki 9 sayısı. Burasının cevabı 9'dur. Buraya bakalım. 4 sayısı 8'e dönüşmüştür. O zaman 2 ile çarpılmış olması gerekli. O zaman hangi sayıyı çarparsam 2 ile 2 olur? Elbette ki 1 sayısı. Bu şekilde burada eksik olan sayıları bulduk. Yani üst örneklerde hepsinde ne ile çarptığımı gösterdim. Alttakilerinde bunu hiç yazmadan gösterdim. Çünkü eğer anlıyorsanız ne ile çarpıldığını illaki yazmanız mecbur değil.
Devam edelim sıradaki slaytlarımızla. Tam sayılı kesirleri birleşik kesir şeklinde yazmak. Burada kesirleri bir şekilden başka bir şekilde dönüştürmeyi öğreneceğiz. Burada bir sürü örneğimiz var. Öncelikle onların hepsini gösterelim. Şimdi bakınız. Burada tam sayılı bir kesir verilmiştir. 2 tam 4'te 3. Şekilde de burada gösterilmiştir. 2 tane tam daire. 3. dairenin 4 parçasından 3'ü boyalı. Şimdi biz bunu birleşik kesire dönüştürmek istiyoruz. Burada bir tane kuralı hatırlamanızı istiyorum. Birleşik kesire dönüştürmek istediğimizde paydayı tam sayı ile çarparız. Yani burada çarpma işlemini kullanırız. Ondan sonra elde ettiğimiz işleme pay kısmına ekleriz. Yani bu kısım çarpılır. 4 çarpı 2 8. Bu kısım toplanır. 8 artı 3 11. Burada da uzun şekilde yazılmıştır. İşte cevaptır 11'de 4. Daha doğrusu pardon 4'te 11. Pay da hep aynı kalır. Hepsinde 4'tür. Gördüğünüz gibi değişen tek şey pay. Şimdi yandaki çizimde bunun neden böyle olduğunu anlatmak istiyorum. 2 tam 4'te 3'ü 4'te 11 şeklinde gösterdik. Neden? Sayalım kaç tane küçük parçamız var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yani dörder parçaya ayrılmış şekillerden 11 parça alınmıştır. O şekilde de okunabilir. Alttaki örneğe bakalım. Mesela burada da şu kısımda çarpma işlemini kullanmamız gerekmektedir. 1 çarpı 3 artı toplamamız gerekmektedir pay kısmıyla. 1 çarpı 3, 3 artı 2, 5. Cevabımız 3'te 5'tir. Aşağıdaki örneğe bakalım. Yine aynı durum vardır. 5'i 3 ile çarparız. 3 çarpı 5, 15. 4 ile toplarız. 19. Burada da uzun şekilde yazılmıştır zaten. Şimdi devam edelim başka örneklerle. Bu defa çocuklar tam tersini yapıyoruz. Birleşik kesirleri tam sayılı kesir şeklinde yazmak istiyoruz. Birinci örneğimiz şöyle. Burada verilmiştir 3'te 5 sayısı. Siz bunun bir birleşik kesir olduğunu gördüğünüzde tam kesire dönüştürmek istediğinizde bölme işlemini kullanacaksınız. Direkt payı paydaya bölmekle başlayacaksınız. 5 bölü 3 kaçtır? Elbette ki 1. 1 çarpı 3. Burada 3 yazıyoruz. Eğer bu ikisini birbirinden çıkarırsak kalan 2'dir.
Yazdık zaten burada ve kalan 2. Şimdi aklınızda tutun. Burada bölüm şeklinde elde ettiğiniz sayıyı tam sayı kısmına yazıyoruz öne. Aşağıda kalan kısmını da yukarıya pay şeklinde ekliyoruz. Pay da her zaman aynı kalır. Mesela burada payda 3'tü. 3 şeklinde kaldı. Pay kısmı da kalan kısmı oldu. Devam edelim diğer örneğimizle. İkinci örnekte de aynı şey mevcut. Örneğin 5'te 12. 12'yi 5'e bölüyoruz. Cevaptır 2. 2 çarpı 5 10. Kalanımız da 2 olur elbette. İsterseniz onu da yazalım. 12 bölü 5 2. 2 çarpı 5 10. Burada 10 yazıyoruz. Bunu birbirinden çıkarttığımızda kalanımız 2'dir. Bölümün şuradaki sonucunu tam sayı kısmına yazıyorum. Kesrin önüne kalan sayıyı ise pay şeklinde yazıyorum. Şurada yukarı. Paydamız yine aynı sayı kaldı. Bir örneğimiz daha var. Burada da tamamıyla aynı şey olmuştur. 42'yi 9'a bölüyoruz. Kalan cevaptır 4. 4 çarpı 9'dur 36. Yazıyoruz 36'yı. 42'den 36'yı çıkarırsam eğer 6 kalmaktadır. Bölüm tam sayı şeklinde kesrin önüne geçer. Kalan 6 da pay şeklinde yukarı geçer. Yani burada az önce yaptığımızın tam tersini yaptık. Birleşik kesirden tam sayılı kesir elde ettik. Devam edelim. Kesirleri karşılaştırma. Verilen kesirleri kıyaslayınız ve boşluklara küçüktür, eşittir ya da büyüktür işaretlerinden birini yazınız. Şimdi bunu beraber çözelim. Öncelikle iki tane farklı şekilde verilen kesirleri kolayca kıyaslayamayız. Bunları aynı şekle dönüştürmemiz gerekmektedir. Örneğin burada tam sayılı kesir verilmiştir. Halbuki burada birleşik kesir verilmiştir. O zaman biz buradaki tam sayılı kesiri kendimiz dönüştürürüz birleşik kesire. Nasıl yapıyorduk bunu? Şurada biraz yerimiz var. Paydamız aynı kalıyordu 5. Çarpıyoruz. 1 çarpı 5 5 artı 2 7. Yukarıdaki sayımız 7'dir. Şimdi bakıyorum. 5'te 7 mi daha büyüktür? 5'te 8 mi? Elbette ki 5'te 8 sayısı daha büyüktür. O yüzden buraya bu işareti yazıyorum. Sıra geldi buraya. Yine burada biraz az yerimiz var. Ama paydamız kalıyor aynı. 7 yazıyoruz buraya. Hesaplayalım. 2 çarpı 7 14 artı 3 17.
Şöyle yazalım. Şimdi 7'de 17 mi daha büyüktür yoksa 7'de 18 mi? Elbette ki 7'de 18 daha büyüktür. Buraya bakalım. Bu defa şimdi tam sayımız var. 2 tam ve 13'te 6. Bu defa ters bir işlem yapalım. Birleşik kesrimizi tam sayılı kesire dönüştürelim. Burada bölelim beraber. 13 şöyle bölü 6. Şimdi 13'te kaç tane 6 vardır? 2 tane. 2 çarpı 6 12. Eğer çıkartırsak birbirlerinden burada 1 kalır. Şimdi ne yapıyorduk? Elde edilen bölüm tam sayı şeklindeydi. Paydamız aynıydı. 6. Elde ettiğimiz kalan 1'i yukarıya pay şeklinde yazıyorduk. Yani bunu dönüştürdük tam sayılı kesre. Şimdi bir tarafta 2 tam 6'da 1 var. Bir tarafta 2 tam var. Elbette ki 2 tam 6'da 1 2'den daha büyüktür. Bu örneğe geçelim. Yani istediğinizi dönüştürebilirsiniz. İsterseniz tam sayılı kesri birleşik kesre, isterseniz birleşik kesri tam sayılı kesre. Şurada böyle yapalım. Bunu birleşik kesre dönüştürelim. 9 yazalım. 3 çarpı 9 27 artı 1 28. Bu defa daha net görüyoruz ki 9'da 28, 9'da 20'den daha büyüktür. Buraya bakalım, yine aynı durum söz konusu. Şimdi burada bir tam var. Burada ise 4'te 3 var. Şimdi 4'te 3 birden küçük bir sayıdır. Bu yüzden burada zaten illaki bir dönüştürme ihtiyacımız yok. Çok belli nasıl oldu. Bu yüzden bir sayısı daha büyüktür. Buraya geçelim. Bu defa zaten ikisinin paydası aynı. İkisi de birleşik kesir. O yüzden direkt cevabı yazabiliriz dönüştürme yapmadan. Elbette ki 2'de 20 daha büyüktür. Eğer anladıysanız devam edelim. Şimdi ev ödevi, yani sizin çözeceğiniz ödevlere göz atalım. Öncelikle kitabınızda sayfa 117'den 1. 2. ve 3. ödevi çözünüz. Bazı kitaplarda biliyorsunuz ki bu sayfa 43'tür. Aynı zamanda kitabınızdan sayfa 118'deki 3. ödevi de çözünüz. Bu da bazı kitaplarda sayfa 44'tedir. Videoda yazdıklarımı defterinize not ediniz. Her zaman olduğu gibi daha iyi anlayabilmeniz için. Ve eğer sorularınız varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. Ben cevaplandırmaya gayret göstereceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir anlatmak istediklerimi. Sıradaki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.